Çekemedim. Bakar mısınız nasıl hareket ediyor? Pat, fat, çat, krat. Ah. Çok güzel abi.
Yemek memek yapamam.
Leon'a keşke çocukların hepsi dedi ki keşke Leon'a şeyi alsaydım diyorlar. Leon'a şu kostümü alsaydım diyorlar da. Yani bence bu da mükemmel yani. Bu çok güzel de mükemmel bu da. Bunu da geleceğe alırım. Gelecekte alırım yani. Ama bu da mükemmel değil mi arkadaşlar?
Bittim artık tamamen. Bu da artık yemek yemeyin, mutfağa geç.
Zaten masayı da kazdım.
Çok güzel ya. Abi wow.
Hah, oturmaya yerimiz kalmamış. İyi olmuş.
Gözlere gel. Yalnız kaşlar her şeyi bozuyor.
Vallahi ben o kaşarı kendim ayarladım.
Orayı topar. Hayır, burada
Kaşlar güzel olsa Brawl Stars bunu bir efsanevi yapardı.
Tamam anne. Şimdi yemeği nereye koyalım?
Herkes hiç alamazdı. Herkes almak için can atardı. Aa bakın şunu da alabilirdim. Şunu da alabilirdim. Ya bu niye hep çıkıyor ya? Neyse bu kostüm. Acaba çok mu ucuz? Abi al. Al. Oh öldürdüm. Git. Git. Vuramadı tamam. Arkadaşlar iyiyiz. Biraz of ben birini öldürüyorum diye onlar ölüyor. Daha yeni dışarıdan geldim. Haberiniz olsun. O yüzden yani üstüme gelmeyin, çok kötü oynuyorum diye.
Ya da gitsin alsın Semih.
Abla şu anda video çekiyorum. Niye hep video çekinecek benimle konuşmaya çalışıyorsunuz?
Sıçratma senin videona. Umurumda değil senin videon. Ben acım şu anda.
Acına sıçayım. Ben ne yapayım sen açsan? Git ekmek al.
Bir de döksen.
Nerede lan bu? Sinirim bozuldu ablam yüzünden. Neredesin? Tam oradan atlayacak herhalde. Tamam. Ben de şuradan vurarsam oldu iş. Frak. Aslında bunu kutudan çıkartsaydık da iyi olurdu bu kostümü. Çok seviyorum bu kostümü. O yüzden aldım. Bir ayrı hava ya. Atlasan atla be. Atla lan. At, abla. Ama 3 oldular lan. Beni hepsi dövüştü, gördünüz mü? Hepsi benimle dövüştü. Diğerleri de bir bok yapmadı, orada durdu. Ne kadar mantıklı dövüş ya. Nefret ediyorum ya Brawl Stars oynamaktan. Brawl Stars oynamaktan nefret etmiyorum. Brawl Stars oynayanlardan nefret ediyorum. Kendim dışında. Hepsi bok gibi oynuyor çünkü. Rakip takım da mükemmel oynuyor. Keşke rakip takım benim takımım olsa.
Burada.
Öldüremezsin ki. Öldür tamam, aferin. Tamam arkadaşlar, denedik. Şimdi vuruşlarını da göstereceğim size. Falan. Şimdi Heh. Şimdi gösterdim.
Ya da şey mi yapsak Anne.
Aa, benim buna hiper şarj çıkmıştı aynen. Yok, çıkmamıştı.
Ya da sen bir tane çiğ köfte mi aldın sen?
Bakın vuruşları şöyle.
Ya da dur peynir. Aynen, ben de yemek Düşünün de
Vuruşlarına dikkat edin. Başka bir şey dikkat etmeyin. Gidişi böyle. Sonra gidişi değişmiyor herhalde. Evet. Vuruş da değişmiyor. Dondurduk ağacı. İşte güçlü karakter aslında. Mesela şöyle boş atayım böyle. Şöyle. Karakter güçlü de yani atışları ahtapot, sonra da şey oluyor. Bakın görüyor musunuz? Bak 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 bakın. Gördünüz mü, şey oldu. Şey. Değerse o zaman onlar çıkmıyor. Onun yerine damlacıklar çıkıyor. Arkasına yeşil lambacıklar çıkıyor. Yani bayağı hakkını veren bir kostüm. Fiyatı da gayet iyi gerçekten. Süper Ender olsa herkes alırdı valla. Hiç kimse diğer kostümleri değil de bunu alırdı. Ben niye aksesuarımı kullanıyorum? Şunu da kullanacağım aksesuarımı. Şimdi bas şeyi. Bas şunu. Bas şunu. Pat. Gördünüz mü? Bayağı iyi. Bir şey merak ettim. Eğer bunu şöyle yaparsam olmuyor mu? Ay bir dakika. Şey bakacağım vuruşu ne kadar uzun gittiğine. Aslında biraz uzun yani. Yalnız vuruşlarını çok seviyorum. Tam vuruşlarının da sonu var da çok uzun. Yakından vuran bir karaktere göre. Yani yakından da vurmuyor. Uzaktan hem ama yakından daha sert vuruyor işte. Anladınız siz, biliyorsunuz ne de olsa. Frank hakkında bir şeyler bilenler bilir. Frank olup da kullanmayanlar bilmez işte. İşte benim en iyi kostümlerimden bir tanesi Frank'in. Harika. Yalnız ben normaldekinin neyini sevmiyorum. İşte soru bu. Neyini biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Fakat şurada bak gülüşüne gelin. Ve saçları böyle arkadan işte. O yüzden sevmiyorum. Baya bakın normalde böyle gülüş olması gerekiyor. Fakat o öyle gülüyor duruşuna. Ama bu wow.
Knockout'ta birkaç kere yendik. Şimdi bir de şunu yapak. Ay çok iyi ya abi. Gören kaçar lan bundan. Mükemmel çünkü. En sevdiğim kostümlerin arasından biri bu. Hatta ben buna bayıldım bir kostüm. Yani bir yıl geçse hala çok sevdiğim bir kostüm olacak. Bir yılda yine bir sürü süper ender kostüm alırız. Go. Gidi bidi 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 bidi. İkimiz de başa güzeli koymuşuz. Diğerlerine güzel oynadıklarımızı koymuşuz. Ben daha Leon'la oynamayacağım. Bunu söylemiştim. Hacı bir şeyde oynayacağım. Fakat onun videosu uzun sürdü. Ben vuramıyorum ki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abicim bir dakika. Geliyorum abicim. Geliyorum. Ve pat çat kut kut. Ulan. Ulan. Ne kaçıyorsun? Öl lan sen. Pırt. Edgar. Çok severim. Kesin ultisi var. Bir yerden çıkacak. Yokmuş. Pırt. Biraz gel. İşte budur. Mükemmel oynadık oğlum. Hep böyle yapsak ya. Donduruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz, bitti. Vuruyoruz, donduruyoruz, bitti. Çok iyi lan. Şimdi 4 kere vuracağım. Oha, kostümlere gel. Mükemmel kostümleri var karşı takımın. Yalnız bizimki de çok güzel. Hoppay, duppay. Hop lan. Yalnız kendi kendime tutturmak çok zor. Çok zor değil yani, vakit alıyor işte. Vakit de bende olmayan tek şeylerden birisi. Diğeri de uzaktan düzgün vuramıyor. Fenk uzaktan düzgün vuramıyor.
Ben susacağım mı?
Bazen.
Beynimi uyuşturdun.
Tamam şöyle bitti. Şöyle ne olur şöyle. Şöyle benim yarı yolda bırakma. Hoppa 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 cuppa cuppa. Bırak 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 onu. Bırak onu. Bırak onu. Neyse. Bir kere kaybettik. Bir şey olmaz be. Şunu mu alsaydım ya? Şu da çok güzel aslında. Bakın şimdi size çok güzel, güzel bir şey göstereceğim. Keşke aksesuar olarak ikisini de kullanabilsek. Şimdi bir düzeltek. Güzel çık. Mükemmel çünkü. Ya sorun şuradaki bunun ultisi dolu olmayınca gidip ışınlanıp ondan sonra gebertemiyoruz. Işınlanmak diyorum lan. Hank bayağı güçlü. Iş. Karşıya Rus bir Amber köpek bilmem uzaylısı ve Cordelius geldi. O köpek uzaylısının adını aslında biliyordum da unuttum arkadaşlar. Piper doğru. Şuna da. Onun da Hank yok. Hank şu anda kullandım. Lan ben atları eskiden çok iyi bilerdim lan. Al bunu. Mal. Üf, geliyor bir de. Gel kardeş. Gel gel gel. Hoppa. Cordelius'a da kötüsündür sen şimdi. Çok malca oynuyorsun çünkü. Ben daha güçlüyüm. Gel.